Kimse yanlış anlamasın.
Ama kimse.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aranan, beklenen, özlenen, deli gibi sağa sola koşturulan program <laughs> Kimse Yanlış Anlamasın. Kaldığı yerden devam ediyor. 4 tane güzel çeyrek final maçı izledik. Yarı final eşleşmeleri belirlendi. Tüm bunları konuşacağız ama önce bize nereden ulaşacaksınız? Sosyal hesaplarımızdan ya da
Kimse yanlış anlamasın hashtaginin altına soru, görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz.
unutmayınız ki küfüre küfür, maçları konuşalım.
Takibe takip. Konuşalım.
Evet sevgili seyirciler, harika 4 tane çeyrek final maçı izledik. Hepsi birbirinden keyifliydi diyebiliriz. Sonuç olarak çeyrek final bir takım bir üst tura yükselecek, yani yarı finale, diğer takım veda edecekti. O yüzden de güzel maçlar oldu.
Dönecekti evine.
<laughs> Evine dönecekti. Güzel maçlar oldu, enteresan sonuçlar aldık. Beklediklerimiz vardı, beklemediklerimiz vardı. Hepsini bir konuşalım. İlk maç Polonya-Portekiz maçıydı. Çeyrek finallerin ilk maçı ve 1-1 biten, uzatmalarla birlikte 1-1 biten bu maçı Portekiz. <laughs> Ne demiştik sevgili seyirciler? Bir önceki programa dönersek Polonya oynar, Portekiz kazanır demiştik ve tam da böyle oldu.
Öyle oldu.
Penaltılarla Portekiz maçı alarak yarı finale adını yazdırdı. Nasıl olduysa bütün bunlar.
Portekiz Galler'le de berabere kalıp yine tur atlayıp bir rekora koşuyor Portekiz. Berabere kala kala şampiyon olacaklar görünüyor.
Hakikaten yani böyle bir şey yok ya. <laughs>
Evet, grup maçlarının üçünde de berabere kaldılar. İkinci turda berabere kaldılar.
Evet.
Uzatmalarda yendiler. Burada da berabere kaldılar. Penaltılarda yendiler. Bir sonraki maçta da yine bir beraberlik bekliyoruz.
Bekliyoruz kendilerinden. Yani Polonya'nın istekli olduğu bir maç gördük. Ataklar vardı. Özellikle ilk yarıda çok fazla şey denendi. Ama akabinde işte maç uzatmalarıyla birlikte 1-1 sonuçlanınca yapacak bir şey yok. Penaltılar zaten hani üstüne söylenecek bir şey yok.
Şans işi. Ben hala penaltı kuralını çok ısınan biri değilim.
Şans işi.
Yani hani
Yani işte dünyanın en iyi golcüleri de penaltı atamaz. Çok enteresan adamlar da penaltı atar falan gibi bir durum.
yazı tura atmakla aynı şey bence penaltı işi.
Aynen öyle. Portekiz, yani buradan bu maçı hakkında vereceğimiz bilgi, keyifli bir Polonya izlediğimiz için teşekkür ediyoruz Polonya'ya. Portekiz enteresan bir yürüme yaşıyor. <laughs> Yarı finalde bakalım Galler karşısında ne yapacak ama yani bence Galler
Sence? Tabii ki berabere kalacaklar. Ondan sonrasına bakılacak. <laughs> Yani İnşallah benim tek takımım kaldı zaten Galler.
gerekeni yapar yani. Evet.
İtalyan da gitti.
Galler gerekeni yapar. İtalya'da gitti. Şimdi konuşacağız. Peki maçın adamlarına geçelim. Adamın dibi.
19 yaşındaki küçük kardeşimiz Renato Sanches.
Bayern Münih'in yeni keşfi. Tabii.
50 milyon euroya aldılar.
Zaten dikkat et, 17, 18, 19 yaş grupları Barcelona, Bayern Münih, Real Madrid, Arsenal.
Arsenal.
İşte herkesin gözü var. Bizim neyse.
Renato ilk maçta sonradan girdi. Girince biraz böyle bir buldozer lakabını vermiştik biz kendisine.
Ama şimdiki bu maçta hani baştan başladığı için daha
Çok güzel oynadı.
istediğini yaptı. Öbüründe hep bir kendini gösterme arzusu vardı.
Evet.
Onun için yapmıştı ama çok yetenekli bir çocuk yani, helal olsun.
Evet. Ve çok iyi bir golle takımını kurtardı.
Evet. Çok da sevindi, kurtardı, evet.
Takımını kurtardı yani çok iyi bir golle. Çengelimiz var. O da yine Polonya'dan Milik. Son maç inanılmaz işler yaptı Milik. Her topun içindeydi, her pozisyondaydı. Çok istedi ama olmayınca da olmuyor.
Olmadı.
Yapacak bir şey yok. Oynayıp kazanamayan bir Polonya vardı.
O yüzden yazık oldu işte.
Altını çiziyoruz. Oynayıp da kazanamayıp elenen bir Polonya takımını tebrik ediyoruz.
Kazanamayan.
Bilmem anlatabildim mi? Ve bir çengelimiz daha var. O da çok istedi, çok denedi.
Kamil Grosicki.
Evet, bizden hatırladığımız Türkiye liglerinde oynuyor kendisi. Sivas Spor'da değil mi?
Aslında Rosiski diye okunuyor ama biz ona yıllardır Grosicki dediğimiz için Grosicki diyoruz.
Evet.
Hatırlatmasını her seferinde yapan spikere de teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun spikerler böyle papağan yemi yemiş gibi abi her maç aynı şeyleri anlattılar.
Bugün de işte İzlanda'nın o şeyinde o taç atan handbolcuymuş eskiden falan. Her maç aynı şeyi söylüyor. Secere Tabii tabii.
Kütüğünü biliyoruz adamın ya.
Yani bu Avrupa Şampiyonası'nda TRT bir fenomendi gerçekten.
Hakikaten öyle.
TRT'ye de buradan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Ersin Düzen'e ayda 278 bin lira kazanıyormuşsun.
Ayrıca.
Birazını da bize gönder.
Evet.
Vallahi.
Bak biz de bu işleri yapıyoruz.
Yani.
Güzel. Evet.
Maçın tırtı.
Lewandowski'ydi. İkinci dakikada attığı gol inanılmaz güzel. Tam bir fırsatçı golcü diyebileceğimiz, golü koklayan, araya giren ve golü ağlarla süsleyen bir Lewandowski. İkinci dakikadan sonra ortalıklarda çok fazla olmayan, sağa sola böyle kafalar mafalar, ayaklar, tekmeler savuran bir Lewandowski vardı. O yüzden maçın tırtı seçtik. Maçın baltası.
Bu sefer tırta girmedi ama 3 tane ıskaladığı, 5 tane vuramadığı, 6 tane atmadığı pasla falan tabii ki Cristiano Ronaldo.
Evet.
Yaptığı tek iş penaltılar sıra geldiğinde penaltıyı attı. O kadar.
Evet, yani gerçekten bugün yine iyi işler yapamayan bir Ronaldo ile karşılaştık. Yani kendi raporlamamız, kendi notlarımız da böyleydi. Ya çok şey bekliyoruz. Beklemek zorundayız ya.
Bir Ronaldo'dan beklersin.
Dünyanın en iyi, gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından birinden bahsediyoruz. Tabii ki bekleyeceğiz. Yani Lewandowski'den o kadar beklemeyebilirim ama Cristiano Ronaldo'dan çok şey beklemek lazım.
Aynen öyle.
Ve bunu asla yapamayan bir Ronaldo. Birazdan eşleşmelerde ufak bir hatırlatma daha yapacağım. Allah bildiği gibi yapsın.
Penaltıyı atamayan Błaszczykowski.
Evet.
Yani onu zaten
Onun dışında biz belirleyemedik yani, evet, o yüzden yazdık.
başka bir şey yok, evet.
Yoksa penaltı atamayan insana kızdığımız falan yok ama Polonya'nın elenmesine sebep oldu. O yüzden de öyle dedik.
O yüzden Błaszczykowski dedik.
Yoksa genel anlamda iyiydi.
Tokatlama anına da demin bahsettiğimiz konu yüzünden şöyle bir şey dedik.
Evet, 85'te Ronaldo'nun atamadığı bir gol var. İzleyenler hatırlar. Böyle çok güzel bir muz orta derler. Dikine gelmiş bir ortaya.
Evet, bomboş önü bir de.
Hatta bir offside mı değil mi diye baktı falan.
Ya vursa zaten maç uzamayacak, uzamayacak, hiç gerek kalmayacak. Christian topa vuramadı ayağından falan gibi durumlar oluştu. Bu yüzden tokatlama anında bunu yazdık ve sonuç olarak Portekiz yarı finale adını yazan ilk takım oldu.
Başarılar diliyoruz, evet.
Hemen dönelim bir sonraki maça. Galler Belçika maçı mükemmel bir maçtı.
Turnuvanın en iyi maçıydı bizce.
Kesinlikle.
Müthiş bir mücadele. İki iyi takım, iki tane isteyen takım. Belçika daha çok oynadı ama Galler daha doğru hareketler yaptı.
İlk yarı Galler, ikinci yarı Belçika'ydı.
Zaten
Oyun disiplini açısından çok uğraştı.
evet, Belçika ikinci yarıya çok istekli başladı ama olmadı. Yani Galler çünkü bir garip işte bizim şeye de benziyor, Türkiye'ye benziyor.
Evet.
2008 Türkiye'sine çok istekli böyle hiç şey yapmıyor. Bir de Bale gibi bir gerçekleri var. Bu maçta da yine de takımını biraz sırtladı.
Evet.
İster istemez. Ramsey yine aynı şekilde iyiydi.
İnanılmazdı. Aaron Ramsey yine inanılmazdı yani.
Evet. Ve hani beklemediğimiz bir Robson Kanu çıktı.
Hakikaten. <laughs> Evet.
Bugüne kadar oynamayan Robson Kanu'nun oynayacağı ve çok da güzel bir golle süsledi.
Ve mükemmel bir golle süsledi yani. Hakikaten.
Bundan önce Belçika'da çok iyi oynayan Witsel'in kötü performansı,
De Bruyne'nin oyunda çok olamaması.
De Bruyne oyunda düşmesi, Lukaku'nun baltalıklarına devam etmesi falan gibi durumlarla
Evet. Biraz Hazard'ın üstüne kaldı her şey.
evet, elinden gelen o kadardı.
Hazard da
Fena da oynamadı Hazard bu arada.
yani yapabileceğini yaptı diye düşünüyorum. Ki benim biliyorsun ilk zamanlarda hep ben de Hazard'dan çok şey beklemiyorum derken son maçlarda inanılmaz işler yapmaya başlamıştı. Ben de yine <clears throat> Belçika'nın da çok keyifli bir oyun ortaya koyarak elendiğini düşünüyorum.
Evet. Ya skor 3-1 olsa da bu skor aslında tek farklı galibiyet gibi.
Ki bu turnuvanın
Yani o son dakikada gelen bir gol.
Evet. Turnuvanın da sürpriz takımları yani finale adını yazdıracak hatta kupayı alabileceğini düşündü bazı otoriteler tarafından Belçika'ymış.
Evet.
Bir önceki turnuvada da biliyorsun yine ya çeyrek ya yarı finaldi.
Hı hı.
Bu turnuvada da bu şekilde gittiler. 2018'e bakacağız neler olacak neler bitecek.
2018 Dünya Kupası'nda Belçika biraz daha iyi olacaktır.
Evet, bence de. Maçın adamlarına geçelim. Adamın dibi.
Robson Kanu ilk ismimiz müthiş bir gol attı.
Evet.
Yani 3 tane 4 tane o Belçika defansını bir anda arkasında bırakıp öyle bir çekti ve vurdu ki helal olsun.
Çok iyiydi ya.
Yani çok güzeldi.
Hakikaten çok iyiydi. Yani nasıl akıl dolu bir harekettir bu. Topu geriye çekmesiyle yani bitti, bütün defans bitti ve kaleciyle karşı karşıya kalıp harika bir gol attı.
Bitti.
Helal olsun yani.
Vallahi helal olsun.
Çok iyi bir golcü olduğunu bu mantaliteyle gösterdi.
Bir de Ramsey'e çengel attık.
Evet.
Ramsey de üstüne düşen görevi yaptı. Zaten her maç neredeyse kendisine adamın dibi seçiyorduk. Joe Allen'la birlikte.
Aynen. Asistleri de var zaten.
Bu sefer evet kendisi geldi oturdu adamın dibine. Maçın tırtı.
Lukaku üstüne çok bir şey söylemeye gerek yok. Devam <laughs> edelim.
Devam edelim. Baltası.
Witsel.
Onun da aslında üstüne söylenecek bir şey yok. Hiçbir şey.
Aynen konuştuk zaten.
Evet aynen öyle. Allah bildiği gibi yapsın.
Bu enteresan çünkü bugüne kadar bize bunu asla söyletmediler. Belçika defansı dedik Allah bildiği gibi yapsına.
Evet.
Bugüne kadar çok iyiydi. 1, 2 ve 3. bölgesi iyi çalışan bir takım olarak görmüştük. Fakat Galler karşısında ilk gol Kaptanları ismini şu an unuttum ama Galler'in kaptanı çok inanılmaz boşta bıraktılar ve harika bir kafa golüyle ilk gol.
Evet.
Robson Kanu'nun yaptığı hareket tamam çok akıl dolu olabilir ama arkadaş yani.
Ama 4 kişi de düşmez. Hadi biri düşsün, ikisi düşsün, dördü birden düştü yani.
Çok kötü bir Belçika defansı gördük. Zaten sonucu da ortaya olduğu üzere. Bu yüzden de Allah bildiği gibi yapsın da Belçika defansı dedik. İşte bir açık verdim mi oradan o kapıdan herkes girer kardeşim yani.
Bitti gitti zaten. Aynen öyle.
Tokatlama anı
83. dakikada Belçika'ya verilmeyen net penaltı.
çok önemli.
O penaltıydı. O verilseydi 2-2 bitecekti maç.
Evet. Çok net bir penaltı.
Uzatmaya kalacaklardı. Bir şey olacaktı ama o hakikaten tokatlama anı oldu.
Aynen öyle.
Sonra 90 artı 1'deki golle de zaten Galler konuyu kapattı, bitirdi gitti.
Aynen zaten penaltının hemen sonra 83. dakikada bu oldu, verilmedi. 85. dakikada Galler'in 3. golü geldi ve zaten Belçika'nın bütün gardı düşmüş oldu.
Evet.
Ya bunlar çok önemli şeyler abi.
Bitti yani.
Yani tamam tabii ki hakem de hata yapabilir. Biz televizyondan 20 bin kere tekrarla görüyoruz falan. Hani o anda anlık bilmem ne ama 6 tane hakemle artık çalışıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Yani maçın 5. dakikasında olsa sorun olmayabilir, kurtarılabilir ama 83. dakikasında hele böyle bir turnuvada.
Son maçta Evra'nın elle oynadığında da hani İzlanda zaten 5-1 geride.
Aynen öyle.
Ona penaltı versen ne olacak, vermesen ne olacak?
Aynen öyle. Topun yani kurallar açık, topun yönü değişirse, ceza sahasının içinde eller açık müdahale ediyor. Bunlar kurallarda yazan şeyler. Biz uydurmuyoruz. Çok net bir şarj var, itme var ve adamı düşürme var, topa müdahale etmesin. Gelen topa kafayla müdahale edecekti çünkü.
Hı hı.
Ve yani çok net bir penaltı verilmedi ve belki de Galler alamayacaktı, Belçika çıkacaktı. Bilemiyoruz yani.
Evet, her şey olabilirdi yani. Zaten ortada bir maçtı o anlamda, skor anlamında.
Evet. Sonuç olarak Galler yine oyun anlayışıyla sonuna kadar hak ettiğini de düşünüyoruz. Tıpkı Belçika gibi ama bir takım kazanacaktı. Bu da Galler oldu ve yarı finale adını yazdırdı.
Yarı finale adını yazdırdı ve Portekiz'le oynayacaklar. Bakalım.
Evet, erken final dediğimiz bir maçta Almanya-İtalya maçı. Almanya-İtalya maçı da söylemiştik bunu da, yenişemeyecekler.
Evet.
1-1, 2-2, 3-3 fark etmez. Uzatmalarda da yenişemeyecekler. Bu iş penaltılara kalacak ve penaltılarda da kim çıkarsa o çıkacak dedik ve tam olarak böyle oldu. Almanya bir üst tura adını yazdırdı.
Bu hakikaten erken final ama ya İtalya karşısında Almanya hariç kim çıksaydı ezer geçerdi. Bir tek Almanya'yı ezemezdi.
Evet, Conte yine Almanya'nın karşısına farklı bir İtalya çıkardı. Tıpkı İspanya'da olduğu gibi.
Evet, ki çok iyi direnç gösterdi.
Oynatmadı.
Yani Almanya'nın önünde yapılabilecek en iyi işi yaptı Conte.
Aynen öyle. Evet. Yani Almanya'nın oyun stilini, disiplinini, o pas yapan, bol trafikle yürüyen Almanya'yı engellemeye çalıştılar.
Ama ki bu maç bir 90 dakika daha oynansa bir 90 dakikayı daha berabere bitirirdi İtalya. Ama işte penaltılar maalesef tek farklı 6-5 bitti penaltılarda.
Katılıyorum. Evet.
Hani yazık oldu İtalya'ya.
Biraz şeye döndü. Bugün de aynı şeyi söyledim bir sohbet arasında. Şeye döndü. Almanların meşhur futbol üzerine söyledikleri sözdür. Futbol 90 dakika oynanan ve sonunda Almanların kazandığı bir oyundur.
Doğru.
Biraz ona döndü bugün bu maçın skoru. Çünkü İtalya'da sonuna kadar hak etmişti. O yüzden çok da bir şey söylemiyoruz. Tabii penaltı bu. Yani İtalya'nın kötü oynadığını göstermez. Almanya'nın normalde maçı çoktan koparması gerekirdi ama işte öyle bir İtalya vardı ki karşısında. Dua ettiler maç bitsin de penaltılarda herhalde biz daha iyi izlediler.
Ki bu eşleşmelerde garip bir istatistik var. Almanya İtalya'yı bundan önce sadece bir kere geçebilmiş.
Evet.
Çok eşleşmişler ama hep İtalya kazanmış. Bu da ikinci oldu.
Aynen.
Enteresan yani. Almanya'ya demek ki İtalya ters geliyor.
Bu arada Fransa Almanya'da tarihlerinde ilk defa eşleşiyorlar.
Evet, Avrupa Şampiyonası'nda ilk defa eşleşiyorlar.
Evet.
Dünya Kupası'nda çok denk geldiler ama ilk defa Avrupa Şampiyonası'nda ki o da enteresan bir maç olacak.
Evet. Biz İtalya'da kattıkları, gösterdikleri, özellikle 90'ların efsane takımı diye baktığımız İtalya kadrolarının bugün yeniden can bulmasını, 2018'de çok daha iyi bir İtalya izleyeceğimizi düşünerek onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Ben şeye üzülüyorum. Conte şimdi Chelsea'nin başına geçti.
Evet, kan kaybetmek iyi değildir.
Keşke evet Conte kalsaydı çünkü bu İtalya'yı İtalya yapan Conte'ydi. Elindeki imkanlar dahilinde.
Bakalım ne olacak.
Çünkü yıldız futbolcu Buffon harici yok.
Evet, aynen öyle. Olan birkaç kişi de sakat falan, o yüzden de gelemediler, katılamadılar.
Aynen öyle.
Ama kattıkları için, keyifli bir futbol izlettikleri için İtalya'ya da çok teşekkür ettik. Maçın adamlarına geçelim hızlıca ve devam edelim.
Adamın dibi.
Giaccherini gerçekten çok çalıştı. Çok istedi. Yani maçı izleyenler bilir, spikerin neredeyse iki cümlesinden birinde bir Giaccherini vardı.
Evet.
Bir çengelimiz daha var.
O Florenzi.
Aynı şekilde yine İtalya'dan.
Defans Florenzi ve De Sciglio. De Sciglio.
Evet.
Nasıl okunuyor?
De Sciglio.
De Sciglio.
Onun gibi bir şey.
Öyle anladınız siz yani. O abi de gayet Deşilio.
De Sciglio, De Sciglio. Ha, buldum buldum.
Deşilio.
De Sciglio.
Deşilio.
Evet.
O da yani adamın dibine İtalyanları döşedik tabii ki.
La bene. <laughs> Evet. Çok istediler ve çok uğraştılar çünkü.
Aynen öyle. Bir tek Allah bildiği gibi yapsına bir İtalyan futbolcu koyduk. Nedenini açıklayacağız.
Aynen öyle.
Diğerlerine geçelim. Tırt.
Müller. Yani ben genelde sağda solda koşturan bir Müller görüyorum. Kalitesiz futbolcu olduğunu göstermez ama
Beklentimiz fazla.
beklentinin altında kaldığını düşünüyorum. Çok heyecanlı, biraz bireysel. Top alamayınca kızıyor, kendi vurunca sıkıntı yok falan böyle.
Almanya'nın bir de Gomez'den önce Gomez'den sonra gibi bir durum var. Gomez oyuna girdikten sonra yani Almanya'nın 11'inde başladığından beri çok daha iyi bir Almanya var.
Evet. Evet.
E şimdi Almanya yırttı çapraz bağları, kapattı turnuvayı, kaldılar Müller'e.
Evet, kapattı. Bir de bakalım Beşiktaş ne yapacak şimdi, o da sıkıntı olacak.
Evet yani Beşiktaş'a bakın devam edecek mi onunla etmeyecek mi o da.
Hemen satarlar abi, adam sakat.
Yok kiralık gelmişti zaten de bakalım ne olacak yani.
<laughs> Peki.
Maçın baltası.
Boateng.
Hep sevdiğimiz Boateng bugün yapamadı. Olmadı.
Sebebi Penaltı, sebebiyet verdiği penaltı. Yani Boateng gibi bir adam, inanılmaz bir defans oyuncusu, böyle el açarak bir topa müdahale edersen balta da olursun, nacak da olursun, <laughs> teber de olursun.
Öyle el açamazsın yani. <laughs> Verdi olursun.
<laughs> Bütün eski Türkçe'yle kullanıyorum bunu. Yani çok saçma sapan bir penaltıydı. Sen de kabul ediyorsundur ki aradın akşam, açmadım. Açmam Boateng, açmam. O telefon. <laughs>
O telefonu açmaz.
Allah bildiği gibi yapsın.
Zaza
Evet. İtalyanların penaltıyı kurtarsın, atsın, ağları havalandırsın diye oyun aldığı sevgili kardeşimiz.
ama penaltıyı kaçıran
<laughs> Çok iyiydi ya.
yani büyük bir yük hakikaten enteresan.
Evet.
Çok enteresan.
Ona özel bir tören düzenleyeceklermiş İtalya meydanında. Kazıklı Voyvoda. <laughs>
Vallahi. Tokatlama anı da İtalya'nın penaltısı.
Evet.
Bu da yani zaten ama İtalya'yı istiyordum ben. Çok üzüldüm İtalya'nın elenmesine.
Biliyorum. Yok, gerçekten de hak eden bir İtalya vardı. İtalya da çıkabilirdi. Penaltılarda sonuçlandı. Söylenecek bir şey yok. Almanya da hak etmedi değil.
Aynen öyle.
Almanya da hak etti. Sonucunda finale doğru gidiyor.
Almanya finale yürüyor zaten.
Bakalım neler olacak dedik. Son maça geçelim. Fransa İzlanda.
Turnuvanın en gollü maçı. 7 gol oldu.
Evet.
5-2 bitti maç.
Aynı zamanda bir takımın attığı en fazla golü de bu maçta görmüş olduk.
Evet. Helal olsun İzlanda'ya.
Hakikaten öyle.
Taraftarından futbolcusuna, halkına, cumhurbaşkanına herkese helal olsun.
Hakikaten öyle. Yani 300-400 bin nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz. Adı Iceland olan bir ülkeden bahsediyoruz. Bizde İzlanda olarak çevriliyor. Adı bile soğuk ülke, soğuk ada diye geçen bir ülke. Neredeyse profesyonel o anlamda futbolcusu yok. Yani oynayan milli takımda oynayan 23 kişi hiçbir İzlanda'da oynamıyor. Çok enteresan bir taraftar. İşte gerçek fair play, gerçek futbol sevgisi.
Bugün Fransızlar yaptı ya onu. İzlandaları.
Katıldılar.
U mevzusunu Fransızlar da yaptı beraber falan.
Ya 5-2 ikinci gol geliyor İzlanda'dan, taraftarı bir görmeniz lazım. Nasıl çılgınlar gibi ayakta.
5-2 sanki öndeler gibi yani. Öyle bir seviniyorlar ki helal olsun yani.
Yok böyle bir şey. Helal olsun.
Çok güzeldi.
Helal olsun.
İzlanda'ya o yüzden hiçbir şey demiyoruz yani.
Ben de hiçbir şey demiyorum. Çok keyifli bir İzlanda izlettiler. Gerçekten ruhlarını, yüreklerini ortaya koydular. Maç çoktan kopmuştu ama onlar önce 4-1 yaptılar. Hatta 4-2 zorlarlarken 5 geldi, üstüne bir tane daha atıp 5-2 yaptılar. Fransa son 15 dakika çamura yatmasa, taçları atmasa, bilmem ne yapmasa 5-3 falan da olurdu.
Belki 5-3 falan da olurdu.
Helal olsun İzlanda'ya. Futbolcusuna, taraftarına, hepsine. Umarım Dünya Kupası'nda da aynı keyifle izlemek isteriz.
Görürüz İzlanda'yı. İngiltere'nin yapamadığını Fransa yaptı.
Ve bizi heyecanlandılar. Biz sanki bugün Fransa'yı kazanırlar mı acaba falan diye bile düşünmüştük yani.
Evet. Ama İngiltere diyordu işte neydi bunların teknik direktörü İngiltere'nin Allah alsın dediğimiz.
Roy Hodgson.
Heh, Roy Hodgson. Roy Hodgson diyordu ki işte ilk 15-20 dakika bir iki tane gol bulursak İzlanda'yı çözeriz.
Yani.
Ee, 6. dakikada gol attılar. Sonra 2 tane yemişlerdi.
Evet.
Şimdi Fransa 2 tane attı ve ondan sonra hep Fransa bastırdı zaten.
Maç çok koptu yani.
İkinci yarı da mesela Fransa 4-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı yine Fransa bastırarak başladı.
Evet.
Yani çok istediler.
Evet.
Taraftarı da arkasına alıp adım adım biz de finale gitmek istiyoruz diyen bir Fransa.
Çok iyi ayakları var ve iyi oynayan bir Fransa'da izledik tabii. İzlanda elinden gelen her şeyi yaptı ama olmadı. İzlanda'ya da teşekkür ettik. Fransa'yı da galibiyetinden dolayı tebrik ettik ve yarı finale adını yazan son takım oldu. Ev sahibi olarak da zaten beklentiler bu yöndeydi. Maçın adamları Payet bugün mükemmel işler yaptı.
Adamın dibi.
Geçen maç bir tırt falan seçmiştik, bir şeyler yapmıştık onu.
2-3 maçtır tırt seçiyoruz onu.
Yine bizi izleyenlerden biriymiş demek ki.
Yani ilk programda bir adamın dibi yapmıştık. Bir de şimdi adamın dibi oldu.
Evet.
Demek ki duyuyorsun bizi oralardan.
Kimse yanlış anlamasın dedik. Bedavaya mı dedik? <laughs>
Bedava mı dedik yani.
Evet, Payet bugün gerçekten çok iyi işler yaptı. Ayaklarını çok iyi kullandı. Oyunun çok içindeydi. Golle de süsledi. O yüzden tebrik ediyoruz. Adamın dibinin ilk ismi kendisi. Bir de çengelimiz var tabii ki.
O da Griezmann. O da üstüne düşenin sonuna kadar yaptı. Hatta yani bir çengelcik de şeye de atılabilir. Giroud'ya. O da iyi şey yaptı yani.
Giroud'da. Evet.
Hani golünü de attı.
Evet.
Forvet'i domine etti falan. Çok iyiydi.
İlginç bir an vardı. Ona bir parantez açtım. Hemen bahsedeyim ve devam edelim. Griezmann'ın akıl dolu kalecinin üstünden ve topun ayağına azıcık vurarak aşırtmayla attığı golden sonra Payet Griezmann'ın ayağını öptü.
Evet.
Bu çok önemli bir şeydi. İşte egoların, kibirlerin ortadan kalktığı bir an. Çünkü Payet şimdi yıldızı yeni başlayan birisi. Yapmayabilirdi. Milyonlarca insanın izlediği bir turnuvada göz bebeğisin ve o anda başka bir usta ayağın gidip ayakkabısını öpebiliyorsun.
Ki Griezmann Payet'den yaş olarak yaklaşık 5-6 yaş küçük.
Çok önemli bir şey.
Yani Payet büyük ondan. Payet 28 yaşında, Griezmann 23-24 yaşında.
Evet. Hakikaten çok önemliydi. Tebrik ediyoruz bu güzel görüntüyü de bize gösterdikleri için. Griezmann gerçekten iyi bir ayak, iyi işler yapıyor, iyi bir futbolcu. Tebrik ediyoruz. Tırtı.
Baltası ve Allah bildiği gibi yapsın. Biz teker teker isim vermek istemedik. Hepsinin ellerine ayaklarına sağlık dediğimiz için seçmek.
Ama seçmek zorundayız. Kategorimiz var.
O yüzden hepsini İzlanda'ya toplu olarak verdik.
İzlanda.
Hani biri nasiplenmesin o işten. Hepsinden. Yani beklentimiz yüksekti. O yüzden tırt.
Aynen.
Bir şeyler denediler olmadı. O yüzden balta. Keşke şu maçın başına 2 gol yemeseydiniz. Onun için de Allah bildiği gibi yapsın. Yani hikaye o aslında.
Aynen öyle. Güzel özetledi. <laughs> Tokatlamada erken gelen gollerdi.
Evet, erken gelen gollerle konu kapanmış oldu ve Fransa iyi oynadı.
Evet, bugün Pogba da enteresan girişkendi, içindeydi oyunun, enteresan işler yaptı ama erken gelen iki golle ilk 20 dakikada İzlanda'nın tüm gücünü, direncini kırdı ve geriye de çok bir şey bırakmadılar. Yapacak bir şey yok.
Ve geçiyoruz yarı finallere. 6 Temmuz ve 7 Temmuz'da oynanacak. 6 Temmuz saat 10'da akşam Portekiz Galler, 7 Temmuz saat 10'da Almanya Fransa maçlarıyla devam edecek.
Evet.
Ne olur Portekiz Galler?
Portekiz Galler ne olur? Ben şimdi aksini bugün de sana söyledim. Şimdi aynısını yeniden seyircilerimizin önünde de söyleyeyim. Ben bu maçta iyi bir Portekiz göreceğimize inanıyorum. İyi bir Ronaldo göreceğimize inanıyorum. Çünkü Ronaldo her şeye rağmen, tüm iyi niyetine, tüm insancıl hareketlerine rağmen saha içinde kibri seven bir adam. Karşısında ondan daha pahalı o takıma transfer olmuş bir oyuncu yıldız olarak gösteriliyor. Şimdi ben bambaşka bir yerden bakıyorum olaya.
Hı hı.
Çünkü kendisi 90 milyon euroya Real Madrid'e geldi. Gareth Bale 100 milyon euroya geldi ve bunu kaldıramadığı için başkana bayrak kaldırıp kendi parasını kağıt üstünde yükselten bir adam Cristiano Ronaldo. Bir takımın yıldızı o, diğer takımda da Gareth Bale var. Bu sebepten ben iyi bir Portekiz izleyeceğimizi, iyi bir Ronaldo izleyeceğimizi düşünüyorum. Ama Galler'in bu maçı kazanacağına inanıyorum.
90 dakikada alırlar mı?
90'da bitecek.
90'da bitecek.
90'da bitecek abi.
Ben yine istatistiki davranacağım.
<laughs> Hayaller hayatı.
Portekiz Galler maçının 90 dakikasının berabere biteceğini düşünüyorum.
Evet.
Ama sonrasında Galler'in alacağını düşünüyorum. Bu sefer Portekiz'e beraberlik yetmeyecek diye düşünmek istiyorum da olabilir. Ama maçın berabere biteceğini düşünüyorum ben. Turu da Galler geçecek artık.
Peki süper. Evet. Hemen hemen aynı şeyi söylüyorsun. Sen araya bir yarım saat daha koyuyorsun. Ben koymuyorum.
Evet, araya bir yarım saat daha koyuyorum, o kadar yani.
Peki Almanya Fransa.
Almanya-Fransa maçı. Şimdi Almanya'nın karşısında müthiş bir İtalya vardı. O yüzden o maç 1-1 bitti. Fransa'nın karşısında da İzlanda, İngiltere karşısındaki İzlanda değildi. O yüzden öyle bitti.
Evet.
Almanya'nın 90 dakikada bu işi bitireceğini ve finale çıkacağını düşünüyorum.
Tam tersine şimdi. Aynı şeyi demin söyledim. Ben tersini söyleyeceğim. Bu maç uzayacak. Penaltılara gidecek ve Almanlar kazanacak.
En azından kazanacak. Ya bir Almanya Galler finalinden bahsediyoruz şu an.
Almanya Galler. Almanya Galler'in ne olacağını ayrıca konuşacağız.
Ayrıca onu konuşacağız, evet.
Sevgili seyirciler, bugünlük bu kadar. 4 maçı özetledik, anlattık. Yarı final eşleşmelerinden bahsettik. Bize göre neler olabileceğini söyledik. Kendi istatistiğimize göre ki bunu son maçta vereceğiz. %75, %80 oranında tahminlerimizin tuttuğunu görüyoruz biz. Bu bizi keyiflendirdi.
Bu iyi bir şey.
Evet, iyi bir şey çünkü boş yere bu programı yapmadığımızı, sporla alakalı dolu ve birikimli şeyler anlatmaya çalıştığımızı göstermek niyetindeyiz. O yüzden de alakanıza, ilginize de çok teşekkür ediyoruz. Yarı finallerden sonra yeniden birlikte olacağız. Bizlerden bugünlük bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bize nereden ulaşacaksınız? Sosyal hesaplarımızdan ya da
Kimse yanlış anlamasın hashtaginin altına soru, görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz.
unutmayın ki küfüre küfür, kimse yanlış anlamasın.
Takibe takip. Ama kimse.
Eyvallah.
Eyvallah.
Almanya Galler.
Yani neydi öbürleri?
Ya bir garip Portekiz Fransa finali de bir enteresan oluyor.
Ya Fransa, tabii ki Fransa ev sahibi. Her zaman o itici güç muhakkak olacak. Özellikle Almanya maçı.
Ve bunlar en son ev sahibi olduklarında zaten Dünya Kupası'nı almadılar.
Aldı.
Aldılar. Yani
Burada da yıkmaya çalışacak. Almanlar kopmaz abi maçtan. Görüyorsun yani işte.
ben Almanya'nın kupayı alacağını düşünüyorum zaten.
Şey işte ya hakikaten futbol 90 dakika oynanan Almanların kazandığı bir oyundu sonunda yani.
Öyle öyle. Bu en son Dünya Kupası'nda bunu almadı.
Aldı.
E tamam, şimdi de bunu alacaklar işte.
E tabii onu da istiyorlar yani. Nasip.
Nasip kısmet bu işler. Öyle işler.
Haydi bakalım.
Söz döneme bir iki söz.
Şimdi de ses almamış değil mi aslında?
Ulan ne güzel olur.
<laughs> Şimdi deneme yapıyormuş.
Oturup baştan program çeksek ya.